Finlandiya'nın Lahti şehrinden bütün takipçilerime ve dostlarıma selamlar, sevgiler. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Şimdi videomuza geçelim. Bugünkü videomun konusu güncel konular olacak. Onlardan kısa kısa bahsetmek ve fikirlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle geçmiş Kurban Bayramınızın hepinize mübarek olmasını, nice bayramlar geçirmenizi dilerim. Elbette sadece bayramları biz kutlamıyoruz, bayramları bizler geçirmiyoruz. Politikacılarımız da değişik yerlerde bayramlarını geçirmekteler. Mütevazi politikacılarımızdan birisi olan Kemal Kılıçdaroğlu da Antalya'da mütevazi bir otelde, mütevazi bir odada, otel odasında 5 günlük Kurban Bayramı tatilini geçirmiş dersem inanır mısınız? Elbette inanmazsınız, biliyorum. Sayın Kılıçdaroğlu mütevazi mutfağından çıkmış, hiç kullanmadığı mutfağından çıkmış, Antalya'daki bir otelin en pahalı rezidansını kiralamış ve burada 5 gün tatilini geçirmiş, şarj olmuş, enerjiyle doldurmuş, tekrar siyasete geri dönmüş yapılan haberlere göre. Elbette onların da tatil yapmak haklarıdır ama ya oldukları gibi görünecekler ya da göründükleri gibi olacaklar. Kılıçdaroğlu maalesef bunu beceremedi, tekrar beceremedi. Kılıçdaroğlu geceliği 316 bin lira olan bir rezidansta tatilini geçirmiş. 316 bin lira bir geceye verebiliyorsa demek ki hak ettiğini de bu rezidansı, bu konforu hak ettiğinde muhakkak düşünmektedir Kılıçdaroğlu. Bizler zaten böyle politikacıları hak ediyoruz. Bunlar normal, anormal olan ise mütevazi Bülent Ecevit gibi politikacıların olması. Çünkü birçok sanatçımız da aynı şeyden yakınmıştır. Mütevazi sanatçılardan bahsediyorum. Onları sokakta sıradan bir arabaya binerken, sıradan dolmuşa binerken veya sıradan herhangi bir araba markasıyla görünce halkımız bu sana yakışıyor mu deyip onu daha lüks arabalara almaya, parasını onlara çarçur etmeye biz sevk ediyoruz, teşvik ediyoruz, adeta zorluyoruz.
Bizim de kültürümüzün bir parçası bu. Bunu da bizim kabul etmemiz lazım. Bizler Türk milleti olarak hem mütevazi olsun istiyoruz karşımızdaki kişiler, hem de olmasın istiyoruz. Biz ne istediğimizi biliyor muyuz? Ben buna şaşırıyorum. Tatil demişken elbette herkes tatilini sahil kasabalarında, turizm merkezlerinde geçirdiler. Böyle olunca da sahillerimiz milyonlarca insanla doldu doldu taştı. Belediyelerimiz de buna isyan ediyorlar. Ben belediyelerin isyanına da anlamış değilim. CHP'li belediyeler genelde sahil kesimlerinde yerel yönetimdeler. Bunu biliyorsunuz, hepiniz biliyorsunuz. Çoğunluk öyle. Ben bunların gelen insanlarda şikayetçi olmasını anlamış değilim. Koronada bu daha da açığa çıkmıştı. Herkes büyük şehirlerden kaçıp kendi yazlıklarına gidince belediyeler neredeyse gelmeyin kampanyaları başlatmışlardı. Hatırladığım kadarıyla Çeşme bunlardan bir tanesiydi. Bodrum'du herhalde hatırladığım kadarıyla. Marmaris olabilir mi onu bilmiyorum ama böyle sahil ilçelerimiz Datça gibi. Hatta Datça'yı yeni gördüm. Datça'ya gelin ama yerleşmeyin tişörtü dahi bastırmışlar. Bu belediyeleri ben anlamakta zorluk çekiyorum. Madem sizin altyapınız yeterli değil, nasıl bu binalara yazlık olsun, otel olsun, ne olursa olsun imar izni verdiniz? İmar izni verdiğiniz yetmiyormuş gibi niye ruhsat verdiniz bu yapılara? Altyapınız yoksa, hazır değilse neden yaptınız bunları diye insan sormadan edemiyor. Hem suçlular hem güçlüler. Para gelsin diye, emlak vergisi alalım diye neredeyse her santimetreye imar izni veren bu belediyeler şimdi de hizmet vermekte zorlanınca da gelmeyin diyorlar. Ama paranız gelsin diyor. Karma karışık olan bu bölgeleri de düzeltme yoluna hiç gitmiyorlar. Çaba dahi göstermiyor. İmar izni verilmiş bu yerlerde kanalizasyon altyapısı yok, yol altyapısı yok, elektrik altyapısı yok. Yeterli derecede olansa uyduruk şeyler veya oraya kuran şirketin, o binaları yapan şirketin kendi parasıyla getirdiği altyapılar bunlar. Bunlar da böyle olunca da elbette dışkı ile yapılan sidik ile yıkılıyor. Belediyelerin bizden önce yaptılar bahanesini sığınmaya da hiç hakları yok. O zaman adama sorarlar, sen ne diye geldin buraya? Belediyeye, yönetime oturmaya mı geldin? Sizler bu dertleri, bu sorunları çözesiniz diye seçiliyoruz.
Sizler o koltuklarda rahat edesiniz diye değil. Bizler Avrupalı'ya özeniyoruz. Avrupalı'nın olanaklarına sahip olmak istiyoruz. Avrupalı gibi yaşamak istiyoruz ama Avrupalı gibi kurallara uymak istemiyoruz. Çok ilginç bir milletiz biz. 7'den 70'e hepimiz aynıyız. Ben bunu eleştiri olarak söylüyorum. Hiç kimseye suçlamak amacıyla söylemiyorum. Çünkü biz bu konuları tartışmıyoruz. Yüzeysel tartıştığımız için hiçbir sonuca varamıyoruz. Avrupalı'nın refahı nasıl sağlanmış? Avrupalı neden sokağa çıkınca başına saksı düşerek ölmüyor veya yoldan geçerken, karşıya geçerken niye araba altında kalmıyor biz Türkiye'deki insanlar gibi? Bunların biz araştırmasını ya da tartışmasını yapmıyoruz. O iş ile görevli kişiler ise bu işi hiç yapmıyor. Çünkü belediye başkanlarının zihniyeti gibi gelmeyin diyebilecek kadar ukala olabiliyorlar. Adama diyorsun ki evine gel ama paran gelsin diyor. Bizler hep hükümetleri suçlarız. Hayat pahalılığından, düzensizlikten vesaireden ama asıl sorumlu, daha doğrusu büyük sorumluluk sahibi olan bu belediyelerdir, devletin kurumlarıdır. Bu kurumlar yapılan kuralları, karar alınan kuralları, kanunları uyulup uyulmadığını kontrol etmekle sorumludurlar. Belediyeleri hepimiz biliyorsunuz. Her günkü bizim yaşamımızı etkileyen kararlar ve uygulamalar yapmaktadırlar. Hiç kimse çıkıp da en basitinden bu yaya kaldırımı niye küçük? Bu yaya kaldırımını niye esnafa kiraya verdiniz? İşgaliye parası almak için bu kadar insanların canı, can güvenliği göz ardı edilebilir mi diye kimse sormuyor. Ufak görüyoruz biz bu konuları ve ufak görünce de hem Avrupalı gibi olmak istiyoruz ama hem de istediğimizi yapmak istiyoruz. Ve hiç kimse de belediyenin kendi görevlerini yapıp yapmadığını takip etmiyor sıradan bir vatandaş. Yani bizim ülkemizde aslında liyakat sorunu var. Herkes yaptığı işi hak ederek yapmıyor, becerisi olsa bile yapmıyor, bir kere yapıyormuş gibi yapıyor. Sistem de zaten buna yol açıyor veya o kurumların başındaki kişiler de buna yol açıyor. Finlandiya yeniliğe açık bir halk olarak tanınır. Aslında Finlandiya halkı yeniliğe açık değil. Sadece kurumlarına, insanlarına güveniyor. Niye? Çünkü biliyor ki o kurumda o görevi yapan kişi liyakatlı bir kişi ve hak ederek o işi yapıyor. Hak etmeyerek yapan o bir kişi olursa o görevden alındığını çok iyi biliyor. Çünkü güven ve liyakat çok önemli Örneğin marketlerde gıda satılıyor. Bu gıda ürünlerini denetleyen olduğunu biliyor. Güvenle içi rahat bir şekilde bunları alıyor ve tarihi geçmiş bir ürün, bozuk bir ürün olduğunda hemen bildiriyor. Çünkü vatandaşlık gereği bunu görev at ediyor. Böyle olunca sistem çalışıyor. Çünkü herkes yaptığı işi en iyi bir şekilde yapıyor. Denetlemeleri de olduğu için bu işin. Denetleme deyince biz aklımıza askeriye gibi geliyor. Denetleme dediğimiz arada bir kontroller yapılıyor ki her şey kurallar gereğince uygulanıyor mu, gözden kaçan bir şey var mı diye. Bizler ise Türkiye'de ise bu denetlemelerde sanki suçlu avına çıkıyormuş gibi zabıtalar o tavırla zaten hareket ediyorlar. Polis gibi giyiniyorlar. Eskiden gerçi bu zabıtalar polismiş. O ayrı mesele de bu zabıtalar hijyenden anlar mı bilmiyor. Tarihi geçmiş bir gıdayı nasıl anlar? Laboratuvarlarda bunları test edebiliyorlar mı? Fiyatları denetleyebiliyorlar. Bakın gök gürüldedi arkadaşlar, duydunuz mu bilmiyorum. Bakın laboratuvarlarda bunları test edebiliyorlar mı? Hiç bilmiyoruz. Sistemin kurulu olup olmadığını dahi bilmiyoruz. Zaten varsa bile yoktur diyoruz çünkü güvenimiz yok. Bir zabıta her işten nasıl bu kadar çok iyi anlayabilir? Ben inanmıyorum. O yüzden bizim bakınız Lahti şehrinde Lahti diye Lahti şehrinin bir grubu var. Orada her türlü konu aksaklık dile getirilir. Finlandiya göller ülkesi olduğu için buraya karavanlarla kamping yapmaya çok insan gelir Avrupa'dan. Bunlardan bir tanesi gelmiş göl kenarına. Çekmiş arabasını, çamaşırlarını yıkamış, ağaca ipini bağlamış ve oraya asmış. Buranın şehrin kurallarına göre görünür bir şekilde çamaşırlar asılıp kurutulamaz. Bunu şimdi Avrupa'dan gelen bir turist bilemez. Bunun fotoğrafını çekmişler ve eleştirmeye başlamışlar. Bakın turist bilmiyordur, bilmiyordum bahanelerin arkasını turiste dahi sığındırtmıyor. Böyle olunca da, kurallar olunca da ve bunları takip eden halk da olunca biz Avrupa'yı dışarıdan bakınca aa ne düzenli ülkedir. O kendiliğinden olmuyor. Türkiye yüzyılı başlıyor diye hatta bu cümle seçim kampanyasına bile slogan oldu. Herkes istiyor Türkiye lider olsun ama biz içimizdeki belediyeleri dahi çalıştıramıyorsak, kendimiz dahi kurallara uyamıyorsak, kendimizi dahi yönetemiyorsak biz nasıl lider bir ülke olarak diğer başka ülkeleri yönetebiliriz? Hem batılı gibi olmak istiyoruz hem kurallara uymak istemiyoruz. Çok ilginç bir millet.
Ya ne istediğimizi bilmiyoruz ya da çok iyi biliyor. Hem vergi vermeden refah istiyoruz, vergi vermeye gelince de arka kapılar, boşluklar arıyoruz. Bunu her konuda yapabiliriz. Emlak vergileri olsun, diğer vergiler olsun. Hep affedildiği için ülkemizde hiç kimse zamanında hiçbir işini veya borcunu ödemiyor. Yani hiç kimse görevini tam anlamıyla yapmıyor. Bunu kebapçıya da sayabilirsiniz, lokantacı da buna sayabilirsiniz, katabilirsiniz. Her işi hiç kimse işini severek ve düzgün yapmadığı için bütün karışıklık da bence bundan ileri geliyor. Hem batılı olmak istiyoruz, batılının refahını yakalamak istiyoruz. Hem vergi vermeyeceğiz, hem havadan para kazanacağız. Hem çalışmak istiyoruz, hem de çalışmadan para kazanmak istiyoruz. Bu ikilemler o kadar çok ki ben anlamış değilim bizim halkımızın bu zihni. Elbette bizim bunlar eleştirdiğim konular. Ne diye eleştiriyoruz? Daha iyi bir yaşamı Türk halkı da hak ettiği için eleştiriyoruz. Eleştirmezsek değişen hiçbir şey olmaz CHP'de olduğu gibi. Ama birileri bizim yerimize muhtemelen düzen getirmeye çalışıyor. Hepiniz de biliyorsunuz bu renkli bayraklar diyorum. Çünkü bunlar dahi sansür ediliyor artık. Sosyal medyada renkli bayrakların burada yürüyüşü vardı, festivali vardı dün. Katılan katılanaydı. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Onlara karşı benim hiçbir söz hakkım yok. Kendi vücutlarına ne yaparlarsa yapsınlar. Hiç beni ilgilendirmez ama bu sokağa çıkıp da sanki adalet ister gibi, sanki ifade özgürlüğü ister, sanki demokrasi ister gibi çıkmalarını ben anlamış değilim. Bunu neden yaparlar? Bunun arkasında kimler var? Ne amaçlanıyor? Elbette tahmin ediyoruz ne amaçlandığını da bilemiyorum. Aile yapımız bozulmak istendiğini biliyorum. Böl parçala yönet taktiğini yapıyorlar. Aileyi parçalıyorlar teker teker. Herkesi tek başına zayıf hale getirmeye çalışıyorlar. Bunun başka açıklaması yok. Finlandiya'da dizilerde, filmlerde, medyada her tarafta bunların adeta reklamı yapılıyor. Kampanya halinde bunlar her yerden artık burnumuzdan girip kulağımızdan çıkmaya başladılar. Daha dün Fin televizyonda vardı. Cinsiyet seçme özgürlüğü adı altında 5 yaşındaki kız çocuğu cinsel organ ameliyatı yapılıyor. 5 yaşındaki çocuk o özgürlükten ne anlar? Cinsiyetin ne olduğunu ne anlar? Neler amaçlanıyor? Kız çocuğu diyebilir ki ben erkek olmak istiyorum ve ameliyatı geçirdikten sonra onun bu isteğine Doğa ana farklı tepki vermiyor mu? Vermeyecek mi? Vereceği düşünmüyor mu? Doğaya, doğa kanunlarına aykırı değil midir? Bu şekilde yaparak cinsiyet özgürlüğü adı altında, cinsiyet seçme özgürlüğü adı altında insanlığı parçalamaya çalışıyorlar ve bu şekilde daha iyi yönetebileceklerini düşünüyorlar muhtemelen. Artık bu kişilerin pazarlayacak bir şeysi kalmadı. Eskiden adalet, demokrasi, ifade özgürlüğü, insan hakları, eşitlik, kadın erkek eşitliği gibi kavramları bizlere pazarladılar. Artık şimdi de cinsiyet seçme özgürlüğünü pazarlıyorlar. Artık pazarlayacak bir şeyleri kalmadı herhalde. Hiç anlamış değilim. Ya ben çok eski kafalıyım, çok muhafazakarım, ne derseniz deyin. İyi ki bu gelişmelerin sonuçlarını görebilecek kadar genç değilim. Ben görebileceğimi zannetmiyorum. Dünyanın hiç iyi bir yöne gittiğini düşünmüyorum. İnsanoğlunu hayvan gibi yönetecekler. Sürü hayvanı olarak bizi zaten kuzey ülkelerinde yönetiyorlar. Kuzey ülkeleri hayran kalınacak kadar değil. Gidişat kötü, sonuç kötü olacak. Şu anlık geçici bir ferahlık var ama burada amaçlanan insanın insanca yaşaması değil, başka amaçlar için buradaki kuzeydeki ülkelerin halkları kullanılmaktadır diye ben düşünmekteyim. Bu benim şahsi fikrim. Aynı fikirde olursunuz, olmazsınız. Ama ben cinsiyet seçme özgürlüğü 5 yaşındaki bir kız çocuğu, bir kız çocuğuna verilmesini veya bir erkek çocuğuna verilmesini, sorulmasını anlam veremiyorum. Doğru olduğunu zaten hiç düşünmüyorum. Gençlerimiz uyanık olsunlar demekten başka yapabileceğim hiçbir şey yok. Ama yapabileceğimiz tek bir şey var bizim. Bizler yaptığımız iş ne olursa olsun en iyi şekilde yapmaya çalışmakla görevimizi yapmış oluruz. Bizim görevimiz başkalarının yaptığı işi karışmak olmamalıdır. Yanlış yaptığını karışabiliriz ama nasıl yapacağını karışamayız. Video boyunca gök gürüldedi, yağmur yağdı. Şimdi biraz dindi. Bir anlık bulut geldi geçti herhalde. Videom da bitti yağmurla beraber. Kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olunuz. Videomun sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Lahti'den hepinize selamlar, sevgiler. Esen kalın, hoşça kalın.